Hayatta sahip olduğumuz şeylerin çoğu doğduğumuz andan itibaren şekillenir. Peki ya bir an için farklı doğsaydık? Ya Down sendromlu olsaydık? Eğer bir Down sendromlu olarak doğsaydık, hayatımız nasıl olurdu? Kendimizi, çevremizi ve dünyayı nasıl algılardık? Belki de hayatı farklı bir pencereden görmek, bizi daha derin bir anlayışa taşıyabilirdi. O zaman, haydi, bir an için kendimizi Down sendromlu biri olarak hayal edelim ve bu dünyada nasıl bir yol alacağımızı keşfedelim. Bir Down sendromlu olarak dünyaya geldiğimizde, zihinsel gelişimimiz genellikle daha yavaş olurdu. Çoğu zaman daha erken yaşlarda konuşmaya başlamaz, kelimeleri ve cümleleri kurmakta zorlanırdık. Öğrenme hızımız, diğer çocuklardan farklı olabilirdi. Ama bu, hiçbir zaman potansiyelimizi sınırlamazdı. İlerleyen zamanlarda, başkalarına göre belki daha fazla çaba harcasak da, neyi öğrenip neyi yapabileceğimiz konusunda asla sınırlı değildik. Fiziksel açıdan da bazı farklılıklar olurdu. Yüz hatlarımız biraz daha yuvarlak, gözlerimiz badem şeklinde olabilirdi. Ama bütün bunlar, dünyaya dair bakış açımızı değiştirmezdi. Belki de insanlara bakarken gözlerimizdeki o farklılık, insanlara daha yakın olmamıza, onları daha çok anlamamıza yardımcı olurdu. Toplum bizi nasıl görürdü? İlk bakışta, insanlar belki biraz farklı bakabilirdi. Çünkü Down sendromlu olmak, toplumda farklı olarak görülür. Çevremizdeki insanlar, belki biraz daha meraklı, belki de biraz daha dikkatli olurlardı. Bir Down sendromlu ile tanıştıklarında, bizden beklenen şeylerin farklı olduğunun farkına varırlardı. Ancak biz, bunu bir engel olarak görmezdik. Çünkü biliyoruz ki, her insan farklıdır ve bu farklar, bizi daha zengin bir dünyaya taşır. Bazen insanlar, Down sendromlu bireyleri görüp onların farklı olduklarını düşündüklerinde, onları biraz daha küçümseyebilirler. Belki de, bir çocuğun Down sendromlu olduğunu öğrendiklerinde, hemen yardım etmek isteyebilirler. Ama belki de bize bir şans tanısalar, biz de onların gözlerindeki şaşkınlığı fark edebiliriz. Çünkü hepimizin içinde, sevgiye ve başarıya dair derin bir potansiyel vardır. Bir Down sendromlu olarak büyümek, her şeyin zor olduğu anlamına gelmez. Ancak, bazı zorluklarla yüzleşmek gerekirdi. Okula başladığımızda, belki diğer çocuklarla aynı hızda öğrenemezdik. Öğretmenler ve arkadaşlarımız bazen sabırsız olabilirlerdi. Ama bu, bizi yıldırmazdı. Çünkü biliyoruz ki, öğrenmek zaman alabilir. Ama bir kez öğrendikçe, o bilgi kalıcı olur. Sosyal ilişkilerde de bazen engeller olabilir. Belki de başka çocuklar bizimle oynamak istemeyebilir. Çünkü bizi farklı olarak görürlerdi. Ama yine de, insanlar zamanla değişebilir. Onlar da bizi anlamaya başladıkça, dünyayı farklı gözlerle görebilirlerdi. Ailemizin desteği, hayatımızı çok daha anlamlı hale getirebilirdi. Onlar, bizi her zaman sevecek ve koruyacaklardı.
Belki de bazen biz onlara daha fazla ihtiyaç duyabilirdik. Ama bu da sevginin bir parçasıdır. Aileler, Down sendromlu çocuklarına çok büyük bir özveriyle bakarlar. Onlar, her başarıyı kutlarlar. Her adımı bir zafer olarak görürler. Çünkü her küçük ilerleme, büyük bir adımdır. Ailemizin desteğiyle, dünyayı daha parlak, daha umutlu bir yer olarak görebilirdik. Down sendromlu olarak dünyaya gelmek, belki de hayatı diğerlerinden çok farklı görmemize neden olurdu. İnsanların yüzlerindeki ifadeleri, gözlerindeki duyguları daha fazla hissedebilirdik. Her gün yeni bir şey öğrenmek, her yeni başarıyı kutlamak, bize dünyanın ne kadar güzel olduğunu hatırlatırdı. Diğer insanların endişelerinin, kaygılarının çoğu aslında çok küçük şeylerdi. Belki de hayatı bu kadar basit görmemiz, daha çok anlamamız için bize bir fırsat olurdu. Sonuç olarak, Down sendromlu olmak hayatı farklı bir şekilde deneyimlemeyi gerektirirdi. Zorluklar elbette olurdu. Ama bu engelleri aşmanın yolu, sevgi, destek ve azimle dolu bir yaşamdan geçerdi. Kendimizi her zaman değerli hissedebilirdik. Çünkü dünya, farklılıklara rağmen hepimizin ortak olduğu bir yerdir. Belki de en önemli şey, farklı olmamızın bizi daha güçlü ve daha anlayışlı kılmasıdır. Hayat, her zaman farklı olabilir. Ama biz, Down sendromlu olsak da, bu dünyada yerimizi bulur, sevgiyle büyür ve hep birlikte hayatı kutlardık.